Para değil, işte abi, para para.
Ha?
Para para çok diyor.
Ha.
Fabrika para.
beş lira vereceğim ama.
Eyvallah, başka yok mu?
Başka yok.
Ben sana ne yaptım? Bir yaban mi davranıyorsun?
Para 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 bir para yok mu? Bir para yok mu? Yüz lira yok mu?
Yok.
Var lira, helal olsun.
Yok, beş liram var.
Eyvallah olsun.
Olur mu beş lira?
Olur öyle.
Ha?
Olur.
Para verdik, dua etmeyecek misin? Kaç para verdin? elli bin lira verdik.
Yüz lira yok mu?
yüz lira yok ya.
Elde.
Para yok. Olan param sana vereyim.
Olur, olur, olur.
Oldu mu?
Olur.
elli bin de dua olur mu lan? He? Ki hadi. Al paranı. Pezevenk. Değil mi?
İşler iyi mi bari?
Ben de abi, öyle şey.
Vallahi.
Ben ben ben
Kendimin çeyrek günü vardı. Komşulara dedi, geldim oraya sizin dediğiniz gibi kurtardım.
ben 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 ben.
Nasıl?
Evde bir şey ben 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 bir bir bir
Vallahi.
bir bir para tadı yok.
Ben de sen gibi konuşmam lazım anlaşabilmemiz için.
Ha.
Sen beni metrede aldın, metrede gerek ettin mi?
Ha.
<laughs>
Ha, para veriyor.